Şimdi bir konu hakkında kendi kendime düşünürken sizinle de paylaşmak istedim. Burada Belçika'da farklı kültürden farklı insanlarla tanışıyorum ve kimisi Türkiye'de zaman geçirmiş insanlar da olabiliyor veya Türk dizilerini seven insanlar oluyor. İşte diyor ki 2 yıldır Türkiye'de yaşıyorum diyor ve çok iyi Türkçe konuşuyor. Veya şey diyor, Türk dizilerinden Türkçeyi öğrendim diyor. 5 yıldır Belçika'da yaşıyorum ve hala ben Flemenkçeyi tam anlamıyla öğrendim diyemem. Evet konuşuyorum ama süper konuşuyorum diyemem. En azından onların Türkçe konuştuğu kadar Flemenkçe konuşmuyorum. Ya diyorum sorun bende mi? Ben mi çok gerizekalıyım? Onlar mı çok akıllı, çok zeki? Hayır değil. Ya sorun ne biliyor musunuz? Yani sosyal medyada da çok fazla böyle denk geliyor bana. Yabancılar Türkiye'de bir yıl kalıyor ve çok iyi Türkçe konuşuyor. Çünkü biz Türk insanları konuşkanız ve meraklıyız. Sokakta Türkiye'de bir tane yabancı gördüğü zaman bir teyze onu kenara alıyor, diyor ki nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Niye Türkiye'de kalıyorsun? Bunları soruyor ama burada insanlar bu tür şeyleri sormaktan çekiniyorlar. Hani belki içten içe merak ediyorlardır ama sormuyorlar. Ya sana hani sen selam veriyorsun, konuşuyorsun ama devamı yok. Sen devam ettirirsen belki o da ya sana sormuyorlar. Mesela benim komşum var. Ben hani şey yapıyorum muhabbeti böyle. O da arada sorarsa soruyor, bir şey söylerse söylüyor. Ama onun dışında yolda karşılaştığınız bir insan, aa sen de buradan mı geldin? Aa sen de şuradan mı gidiyorsun? Kaç çocuğun var? Evli misin? Bekar mısın? Böyle şeyler sormuyor. Sormadığı için sen bu dili konuşmaya kendini mecbur hissetmiyorsun. Ve bu dili öğrenemiyorsun. Ama Türkiye'de sen o Türkçe bilmesen bile teyzeler sana zorla öğretiyor. Dedeler, amcalar sana zorla öğretiyor. Bak bu Türkiye'de böyle demek, bunu öğren diye bunu tekrarlıyor. Bence tamamen sebebi bu ya. Yani büyük çoğunluğu, büyük bir kısmı bu yani bundan dolayı Türkiye'deki insanlar daha çok meraklı ve daha çok konuşmaya açıklar ve merak ediyorlar. Ve bu meraklarını belli de ediyorlar, soruyorlar. Ama Avrupa gibi ülkelerde insanlar biraz daha bu konuda saygı duyuyorlar senin hayatına, özel hayatına ve çok da girmiyorlar. O yüzden sen de bu dili öğrenemiyorsun. Yani bazen şey diyorum, sorsun devam etsin. Evet sor, kafandaki merak ettiğin şeyi sorabilirsin bana falan demeyi çok isterdim.